Yani silah barakanın içinde çekilmiş de neden çekilmiş onu anlamaya çalışıyorum.
Yo, silah barakanın içinde çekilmedi. Dışında çekildi.
Bak Rukiye'cim, fotoğrafları da görüyorsun. Gittik orada kendimiz çektik. Orada ateş edildiyse, dışarıdan ateş edildiyse yatağı göster Aslı. Yatak, yatak daha şeyde ileride. Arada bak oradan oraya senin kocanın alnını nasıl nasıl vurdu?
Yok. İmkansız.
Nasıl vurur?
Sadece kafayı nasıl vurdu?
Sadece kafayı nasıl vurdu?
Öyle bir nişancı ki
Demek yine dışarıdan arı tam takip edilmiş ışığın yanarkına benim çıkmamın sebebine iniliyor silah. Niye beni orduyukana silah patlamıyor da çıktıktan sonra adam oraya çömelmiş, çömeldiği için silah nal geri çekileceğini nasıl belki dayayaraktan bütün et parçaları havaya uçuşmuş. Dayayaraktan olundu.
dayı,
Dayayaraktan.
Dayayamaz
dayamış
Dayayaraktan olması için
işte, dayayamaz.
zaten, dayamış.
Da, işte dayanmış ki havaya uçuşmuş et parçaları.
içeride olması lazım.
Tamam.
Ha bu da havaya uçuşmuş yani bunu silah
Tamam, çok güzel bak dayamış ki bak da, bak
Çok güzel,
sağ
Rukiye.
evet.
tarafından dayadığı için havaya uçuşmuş. Çünkü silahın lamlısı dayanmış bu şekilde eşimin beynine.
Evet, dayanmış.
Tamam dayanmış.
Dayanmış, dayandığı için uçuşmuş, her tarafa uçuşmuş.
Bak orada eminiz.
Niye uçuşmuş? Çünkü tam dayandığı için pizik pizik dağıtmış eti kanı. Bu, bu kadar cahil değiliz yani.
Dayanması için de dayanması için de içeriden olması lazım.
Bak Vasfi'yi dinle.
Evet.
Yok, içeriden olmadı.
Dışarıdan dayayamaz.
İçeriden olmadı, yakın mesafe.
İçeriden olmuş.
Kaç metre bu silah ya? Kaç metre? Santimleri tutmuyor Rukiye.
Bilinmedik bir silah var demek ki Funda hocam.
İmkansız. Bunu bana mahkeme benden bilirkişi olarak buna rapor yaz dese benim yazacağım nedir biliyor musunuz?
Vallahi ben
Oradan o atışın yapılamayacağını yazarım. Ancak içeriden yapılabilir böyle bir atışı.
ki bilirkişi mahkemelerde bilirkişi olarak yer alıyor yani.
Evet, mahkemelerden sordukları zaman ben böyle yazardım buna. Bana sorsunlar.
O zaman orayı, o zaman orayı ya, Sayın Memurum, şöyle bir şey, orayı yardıda mı girdi o zaman?
Bak ben yok, içerideymiş o.
Dıştan
İçeride. Atış içeriden yapılıyor.
ateş içeriden yapılsa ben içeri girdiğimde girdiğimde gördüm şansı.
Atış içeriden yapılıyor. Ne yazıyor? Su taziki diyor Didem Hanım.
Su taziki.
Su taziki ne demek? Çok yakın atış demek. Yani şu kadarcık mesafe var. Alınla kafa arasında, yani tüfek arasında şu kadarcık mesafe.
Ya katil içeride.
İçeride. Katil içeride.
Katil, katil içeride mi dışarıda mı? Ben o an silah zınglamasından ben eşimi kaybettiğim için dengem
İçeriden atış yapmış.
Şimdi dış, dışarıdan bir daha
kayboldu. İçerideyse de dışarıdaysa da bu kast ve maksat.
A, Rukiye
Bu kocanın
İçeride olduğu zaman seni görmen
ya
alnına dayanıp da öldürülme
lazım.
ya dışarıdan görüntüsünü göstersin Aslı.
çıkacak. Hamaya varacak ama ancak çıkacak bu.
Barakayı dışarıdan gör. Rukiye, Rukiye bak barakayı dışarıdan gösteriyoruz. Bu değil. Diğer dışarıdan içeri geliyor ya. Şimdi gelsin yürüsün. Ben. Hadi dışarıdan içeri bir girin. Bak dışarıdan içeri giriyorsun. Aktüel devam ediyor mu kamera? Sen giriyor bak şimdi. Bak geldi dışarıdan yürüyor, geliyor. Sen o sırada duvar şeyin önündesin. Tuvaletini yapıyorsun. Kapı orada. Ya Rukiye seni görmen lazım o zaman katili içeri girerken.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Çok yakın. Hemen yatak da orada.
Kesinlikle görmesi lazım.
Ve tuvalete gittim dediği yerde şurası bak Didem Hanım, şu taşların dibi.
E, taşların önü.
Ha.
Evet, taşların önü. Tuvaleti bir gösterir misiniz onun grafiği bir ekranları?
Tuvaleti.
Bak gösterelim.
Duvarın arkasına kalıyor orası.
Gel, göstereceğiz şimdi bak.
Şöyle aşağısı.
Bak burası. Yani bu taraftan gel.
Neresi?
Tuvalet orada. Bak tuvalet, tuvalet orada, tamam mı?
Evet, o duvarın aşağısı. Karın olduğu yer. Aşağıki karın.
Ya tamam mı? Karın orası ya.
Aş ya aşağı yukarı nereden çömeldiğini nereden bilelim santim santim canım.
Ka- aşağı karın olduğu yer kapının. İşte karın olduğu yer diyorum Didem Hanım, ben on yılda geçmiş bak tam ispatlıyorum.
E tamam işte.
Karın olduğu yer diyorum oturdum.
Ta orada çömeldin. Tamam karın.
E tamam, orada oraya işaretlemiş zaten.
Gene kapının ağzını görüyor.
Ya bir dakika bir saniye.
Yanı diyor.
Orada sen çömelmişsin. Arkadan gel, geçse sırtının arkasından geçse hissedersin. Tamam mı? Zaten on saniye falan oldu diyorsun. Şuradan gelse önden geçecek. Oradan da olmaz.
on saniye, beş on dakika dedim ben.
Ya Rukiye Allah'ım yarabbim.
beş on dakikanın içinde. beş on dakika.
Vallahi Sayın Savcımıza ben şunu söylemek istiyorum. Dosyayı takip edebiliyorum. Sayın Savcım, böyle bir atış yapılamaz. İmkansız. İmkansız böyle bir atış yapılmaz.
Şu an soruşturma devam ediyor. Katil aranıyor hala.
Katil aransın. Ben katilin çıkmasını istiyorum. Memur Bey sen beni suçluyorsun ama bir şey görüyorsan, biliyorsan suçta. Hı. Ben eşimi öldürmediğime inancım çok şükür. Beni devletin savcısı, hakimi tahliye etmiş. Hı. Çünkü bu silah dışarıdan atıldı ki, bu silah dışarıdan atıldı ki adam kendini kaybetti.
Bak orada çok haklısın Rukiye. Çok haklısın orada.
Ama o anda ben dengemi kaybetmişim.
Yok.
Ama içeriden atıldı ama dışarıdan. Bu devletin okumuş
Ya özür dilerim, öyle bir gerekçeli karar yazılmış ki. <laughs> Tamam demiş yani bir sürü şu var, bitişik atış yapılmış, tamam Rukiye'nin üzerinde swaplar olmuş, tamam o olmuş, tamam bir sürü çelişki var.
Vallahi ya.
Rukiye'nin yapmış olma ihtimali var. Ama ama silah yok demiş.
Ama silah yok.
Didem Hanım savunma avukatı.
Hakime sorduğu soruyu evet yani
Savunma avukatından daha iyi yazmışlar gerekçeli karar.
yani gerekçeli hakim gerekçeli kararı savunma avukatından daha başarılı bir şey yazmış yani.
Evet.
savunma.
Yani senin avukatından daha iyi bir daha gerekçeli bir karar yazmış sayın hakim yani.
Evet.
Sayın hakimi tebrik etmek lazım yani.
Keşke oraya şeyi de ekleseydi. Keşke oraya şeyi de ekleseydi. Dışarıdan böyle bir atış yapılır mı diye bir bilirkişiye sorsalardı, sormamışlar.
Ya sormamış. Ya.
Yo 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 içeriden.
Böyle bir atış yapılamaz. Üzerindeki barut izlerini nasıl açıklarsın diye sormamışlar.
Hiçbir şey sormamış.
Si, e, tamam o anda ben dengemi kaybetmiş olabilirim. Eşimi öldürdükten sonra silah patlamıştı, göğe patlamış olabilir.
Eşini öldürdükten sonra, evet.
Peki.
Silah
Bir dakika, bir saniye, bir dakika.
Eşini, eşini öldürdükten
Aynen.
Bir
silah uçmuş da
sonra,
dakika.
olabilir sayın memurum.
dur dur devamını düzgün konuşalım şimdi.
Bir dakika. Eşini
Eşini
Şimdi eşim
öl...
öldürdükten sonra,
öldürüldükten sonra, eşim öldürüldükten sonra, ya hayır, hayır.
yok öyle demedin. Eşimi öldürdükten sonra dedin.
Eşim öldürüldükten sonra silah takılıp uçuş.
Ya herkes bunu duydu herhalde. Ben de duydum.
O anda gözüm görmedi. Silah takılamasına ben eşimin yanından nasıl vardım, nasıl girdim bilmiyorum.
Arkadaşlar, Rukiye'nin söylediği o sesi keser misiniz?
Belki de silah boşa sıktı, üstüme silah uçuyor. Buna da uçamaz mı yani?
Sana bunu birileri öğretmiş Rukiye.
Hayır, birileri öğretmiş değil.
Birileri öğretmiş, öğretmiş, öğretmiş.
Bu bir gerçek. Ben o anda nereye bastığımı görmedim silah takılınca.
Sen bu konuda beni ikna edemezsin bak. Silaha atış yapan, tüfekle atış yapan bir insanın üzerine swap bulaşır.
Bir şey mi söyleyeceğim?
Hayır.
Sen onun hesabını yapamadın, onu bilmiyordun orada.
Hayır, bak bu göğe sıkıldığı zaman normalde uçuşuyordum bu şeyler.
Beş oldu.
Ne uçuşuyor?
Bu kelebeklenme, silahın barut izleri uçuşuyordum. Bu benim üzerime oradan uçtu.
Uçtu senin üstüne yapıştı öyle mi?
Evet, üzerime uçtu.
Çocuğa
Dünkü şeyi
Çünkü
yapışmadı ama.
aldı.
Aldı, aldı.
Rukiye var ya, helal olsun ya.
Çok uyanık, çok, çok, çok uyanık.
Ben Rukiye'ye bir şey sorabilir miyim
Çok
Tabii ya
müsaadenizle?
uyanık.
vallahi dur varsa bir şey söyleyecek.
Rukiye, biz ne desek hep böyle bir dolandırıyorsa o anda kafam gitti falan diyorsun ya.
yo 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 kavam gidecek bir şey yapmıyorum.
Yarın bir gün, bak bir müsaade et.
Müthiş bir beyni var.
Yarın bir gün Şunu diyecek misin diye çok merak ediyorum.
Hı.
Evet aslında bunu ben yaptım ama kafam bir uçuşmuştu. Kendimde değildim, koca gitmişti falan der misin acaba?
Ha, diyor zaten zaman zaman.
Yok, bunu ikrar eder belki ya. Kafam yerinde değildi, vurdum
Diyor, zaman zaman söylüyor.
Yo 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 ben ben öldürsem öldürdüm derim.
diyecek misin?
Daha önce cezaevine koymuş devletin
Her türlü bildiğimi
Demezsin.
savcısı.
Sen çok
okurum diyorsun.
Demezsin.
çok zeki bir kadınsın.
Demezsin. Sen şunu söylüyorsun. Yani öldürdüysem de zaten cezaevine girdim. on bir ay yattım çıktım. Benden ne istiyorsunuz diyorsun.
Ee, yo.
He?
Beraat kararının arkasına sığınıyor.
Az önce öldürdükten sonra hep bunu söylüyor, öldürdükten sonra öldür.
Evet.
Evet.
Bu dördüncü mü oldu?
Vasfi sen
Üçüncü mü oldu?
Öldürüldükten sonra dedim bak, öldürüldükten sonra beni
Hayır. Din
demedin.
çelişkiye çekme.
Ben niye söyleyeyim?
öldürdükten sonra dedi.
Öldürüldükten sonra, öldürüldükten sonra
Dinle.
Ses.
havaya silah sıkıldı, yüzde yüz barut izi bundan uçuştu. Ben bu kadar deli değilim, cahil
Ay.
Aman baba.
değilim. Sonra bu karaya düzene şey dosyaları karartmaya çalışmasın kimse. Burada bu silah bulunduktan sonra kimin adına olduğu çıkacak zaten.
Bak ne demişsin?
Bu silah gerçek bulunmasını istiyorum.
Ne demişsin?
Dinle bak, dinle ne
Dinle ne
Sonra bu
demişsin, dinle.
demişsin?
ipucu çok geniş sıkı aransın. Böyle sıkı, sıkı
Bak
Tamam, arıyorlar işte.
Sıkı
sıkı bak neler yapıyoruz.
şekilde aransın.
aranıyor zaten.
Bak ne demişsin izle.
Ne demişsin ha?
Ben dengemi kaybetmiş olabilirim. Eşimi öldürdükten sonra silah patlamış da göğe patlamış olabilir.
Eşini öldürdükten sonra evet.
Peki.
Silah,
Bir dakika bir saniye bir dakika.
Eşini eşini öldürdükten
Aynen.
Bir
silah uçmuş da
sonra
dakika.
olabilir sayın memurum.
dur dur devamını düzgün konuşalım şimdi.
Bir dakika. Eşini
Eşini
Şimdi eşim
öl.
öldürdükten sonra
öldürüldükten sonra, eşim öldürüldükten sonra, ya hayır, hayır.
yok öyle demedin. Eşimi öldürdükten sonra dedin.
Ama o anda ben dengemi kaybetmiş olabilirim. Eşimi öldürdükten sonra silah patlamış da göğe patlamış olabilir.
Eşini öldürdükten sonra evet.
Peki.
Silah,
Bir dakika bir saniye bir dakika.
Eşini eşini öldürdükten
Aynen.
Bir
silah uçmuş da
sonra
dakika.
olabilir sayın memurum.
dur dur devamını düzgün konuşalım şimdi.
Bir dakika. E, Rukiye dili mi sürçtü?
Hı? Dilim sür,
Dili mi sürçtü?
Bu kaçıncı ama?
dilim sürçüyor bak, dilim sürçüyor.
İşte. Bu kaçıncı, bu kaçıncı?
Ben ben şimdiye kadar hiçbir şey gizlemedim. Devletin kanunundan ve yasasından. Ben keyfi oraya araba çıksın yahut devletin memuru oraya çıksın demem. Gerçekten suçluysam devletin hakimi savcısı içeri koymuş. Tamam ben öldürdüm sayın hakim. Kafama uyuşmayan yer oldu. Öldürdüm diyebilirdim ya. Bir yerden bir korkum mu var? Ben yaratandan başka kimseden korkmuyorum. Ama şu bir gerçek, ben kocamın katilinin çıkmasını bekliyorum burada. Beni oyalarsanız yani ben de sizi oyalamasını bilirim.
Biz de onu bekliyoruz ya. Biz de onu bekliyoruz. Bak Vasfi bir şey söylüyor.
Dünyanın en güzel makinesi
Oraya bir
Dur bir dakika. Bir, bir
değildir. Bu
geçelim mi abla?
dakika Durasan.
bilinçaltına işlenmiş.
Durasan gerçekten parazit yapma.
Abla oraya bir içeriye yazsalar ya.
Ha. Nasıl?
İçeriği bir gösterse ya.
İçeriği bir göster Aslı.
Odanın tamamını diyor galiba.
Ha. Şimdi ha. Burada dışarıdan öldürdüler diyor ya.
Ha.
Niye bu kapının yanında değil de bu öbür tarafta şeyle et parçaları bir de tavanda.
Doku parçaları. Doğru söylüyor.
Evet,
Doğru.
Ha bu tarafta neydi?
mantıklı.
Silah beynine sıkıldığı için dağılmış, da, şeye dağılmış.
Ya tamam da kapıdan yanında neye yok da pardoladan
Hayır.
Ters tarafta olması lazımdı Rukiye'nin.
tarafta? Ağaçtan tarafta ve tavanda vardı.
Rukiye'nin
Tavanda ben zaten elimi sürttüm diyor Vasfi Bey.
Tavanın naylonları tüm delik.
Gel böyle gel.
ya
Ha? Nasıl söyle?
Tavanın, tavanın naylonu tüm delik, kemikler delikti.
evet.
Evet.
Biz dört yıl sonra vardığımızda bile hiç bozuk değildi. Kemikleri gördük biz orada.
Yani atış şeyi bize neyi gösteriyor? Vasfi Bey'den bir gösterelim. Atış şeyi bize o sırada asıl silahı Hı. ayakta olduğunu gösteriyor.
Ayakta ya da oturur vaziyet.
Ne ayakta olduğunu.
Bakın.
Tamam ayakta vurdum, ayakta
Ayakta.
Bak.
vurdum.
Ben şimdi iyi izle bak burayı
Siz iyi biliyorsunuz.
Ayakta vurdum dedi şimdi bak.
Rukiye, iyi izle. Sana pozisyon aldırayım şöyle gel.
Tamam baba.
Ayakta vurdum.
Dur
Durasan
Gel şöyle.
bekle bekle.
da şahit olsun.
Gel şöyle, gel şöyle.
Bekle bir saniye.
Geldim baba.
Hı. Ayaktasın.
Ha.
Tamam mı? Rukiye iyi izle.
Kafanı böyle çevir. Heh. Şimdi yaranın arka kısmı burada değil mi? Yara.
Ben tam olarak görmedim. Beni
Ya bırak, bu
Dinle.
beni karakol komutanı
kulak temizdi. Burada yandı.
Dinle.
çıkardı. Ben tam olarak görmedim kocamın neresi.
Tamam tamam tamam.
Ama şu arnında, şu arın kemiği.
Sen görmüştün, anlattım. Dinle beni bak. Şimdi ben buradan atış yaptığım zaman burayı parçalarım. Buradan çıkan doku parçaları da şu tahtalara gider. Ve bu da düşer böyle.
Sayın memurum, bu böyle vurulduğu zaman bu adam
Yani o taraftan ateş edilmiş olsaydı, diyelim ki o taraftan ateş edildi.
Tamam, oradan atış yapayım.
O zaman da tersine
Da,
O taraf senin
girer.
tamam hadi bunun dediği gibi yapıyorum.
dediğin gibi olsun. Hadi senin dediğin gibi yaptık.
şuradan.
Şimdi sen onun dediği gibi buradan buradan sıkıyorum.
Katil dışarıda. Ha, evet.
Nereye gitti doku parçaları? Buraya gitti.
Buraya gelmesi lazım.
Şuradan, şuradan, şuradan.
Bak tamam, nereden vurdun daha biliyor
Ama Didem Hanım
Ya peki namlunun ucu Orhan Bey'in dediği gibi buradan geliyor, namlunun ucu buradan
ya.
dönüyor.
bükülüyor, adamın burasına geliyor.
Bükülüyor. Öyle bir namlu da yok ha bu arada. Söyleyeyim yani. Hadi üç metrelik namlu
Belki,
Böyle bir silah yok.
olsun.
belki plastik baruyla vurdu.
Bugüne kadar barakaya gidilene kadar da alnından alnına bitişik atış yapıldığını kabul etmedi.
Ya yok. Yani bu konuda bizi ikna edemezsin Rukiye.
Şu an kabul etti alnına bitişik atış yapıldığını.
He.
Bitişik ateş dışarıdan da olabilir, içeriden de olabilir. Ama ben sade bu delilleri kaybetmenin peşine arama. İçeriden de atmış olabilir. Benim o an silah zınglamış.
Heh, İçeriden atmış olabilir diyorsan ben de sana derim ki seni görmen
İşte bu.
Bravo, bravo.
lazım.
Silah içeriden de atılmış olabilir, dışarıdan da. Ben o an dengemi kaybetmişim. O an belki de katil içeriden kaçtı, kurtuldu ama benim gözlerim gözlerim bir şey
Rukiye
Yok.
görmedi.
haftalar sonra, haftalar sonra şuraya geldik. Silah içeriden ateşlenmiş olabilir.
Yok.
Dedin?
Dedin ya şimdi.
Ya ateşlenmiş olabilir ama şu an ben kendim öldürmediğime eminim. Ama katil ben silah sıkıldıktan sonra içeride olmuş olabilir, çıkmış olabilir. Buna katılmıyorum. Ha beni öldürdü diye suçluyorsanız beni devletin savcısı, hakimi salmış. Bu bir kara, karalama. Bu silah nereye gömdüm? Silahı niye buldurmuyorlar? Bu Merdan niye karalamaya çalışıyor?
Onu da sen söyleyeceksin Rukiye.
Bu Murat'la niye dosya çıkmış bu zamana kadar bu adamın?
Hı, geldik yine
Ha, döndük dolaştık yine aynı yere geldik.
Murat, Murat, Murat'a
dosyaya geldik ya.
Ha,
geldik.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
dosyalar, dosyalar araştırılacak, dosyalar araştırılacak, ev araştırılacak, silah araştırılacak.
Murat orada beraat etmiş. Beraat. Murat beraat ediyor bak.
Niye beraat etmiş? Ben
O
Sen,
de beraat ederim.
suçtan.
sen niye beraat ettin?
Ben, evet sen de beraat ettin.
Sen Yılmaz Koca'nın dosyasından niye beraat ettin ki Murat oradan beraat edemesin?
Niye al ben, ben, ben öldürmedim ki?
Sen nasıl beraat ettiysen Murat da öyle beraat etmiş çünkü ortada suç yok.
Şimdi önemli bir tanık var.
Yo, silah suç ortamı yok.
Telefon altında önemli bir tanık var. Ee, o da ilginç bir şey söylüyor. Bir duyayım.
Ben ben her şeye razıyım.
Dur, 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 dur.
Sade burada silah bulunsun. Bu kimin adına kim öldürdü daha net çıkacak.
Ya bu arada bu arada ben e, Çatak Köyü'nde e, Silifke'ye bakan jandarma komutanlığına sesleniyorum.
Yani bu silah ya da soğukkanlılık yapmasın, söylesin bunu.
Bir saniye müsaade et. Jandarma komutanımıza sesleniyorum. Şimdi biz kendi imkanlarımızla oraya çıkabildiğimize göre e, yolu da açtık e, Sayın Komutanım.
Siz de gidebilirsiniz.
E, Sayın Savcım, yolu da açtık. E, belediye de yolu açtı. Hatta işte dört çeker işte şey bir araçla oraya jandarma gidebilir. Biz yolu açtığımıza göre siz de oraya gidip en azından ahırın orada, ağılın orada, evin orada o silahı arayabilirsiniz. Çünkü silahın orada olma ihtimalinden bahsediliyor. Biz üzerimize düşen görevi yaptık. Şimdi jandarma komutanlığından o bölgede çalışan sayın komutanımdan da rica ediyorum. Sayın savcımdan da rica ediyorum. Efendim yollar açık. Bir yere kadar tabii zorlukla gidilebiliyor. Ama biz gittiğimize göre, bir televizyon kanalı olarak gittiğimize göre Biz gittiğimize göre bence siz de bence siz de gidebilirsiniz.
Biz Büyükşehir olarak gittiğimize dahil karakol komutanı.
Dedektörle bir arama yapılabilir.
Dedektörle bir aramaya, ya bu benim işinizi size öğretmek gibi şey niyetim yok ama bir an önce merak ediyorum. Orada bir dedektörle arama yapabilirsiniz Sayın Savcım, Sayın Komutanım. Dolayısıyla yollar şu anda açık.
Karsak ve kuyu, kuyu, karsak ve kuyu niye taransın yani?
Açık. Gerekirse biz belediyeyle aranızda koordinasyon da sağlarız.
Kardır ama, kardır ama devletin her imkanı var.
Gerekirse koordinasyonu da sağlarız. Dolayısıyla oraya yani benim jandarmam gitmeyecek de kim gidecek yani?
Tabii ki.
Tabii ki gidecekler inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Yine yine ışıklar da aşağı düşüyor. Ya ne oluyor ışıklara? Bir enteresan bir şey var. Kameraman burada arkadaşım gidiyor Ahmet. Her bir şeyler oluyor enteresan.
İnşallah o aydınlığa çıkacaktır körükmeler.
Hanımefendiyi dinleyelim. Ne yaptın bizi okudun üfledin mi ya?
<laughs>
Ee, telefon hattında bir
Ben bir şey yapmadım Didem Hanım, benden bir şey şey yapma.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin
Elif B T Ö T.
<laughs> Elif B C öte diyor.
nas, ilahin nas, min şerril vesvesil nas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas yani.
Ya Orhan hocam ya.
Elif B T Ö T.
Ha, <laughs> duaları
Şeytan
Bak bak.
okuyayım.
öte, melekeler beri.
Onu da doğru söyleyemiyorsun.
Tövbe
Vallahi
Yanlış,
yarabbim, tövbe
felak,
yanlış söylüyorsun.
estağfurullah ya.
felak desen oku Zuhal. <laughs> Dua okun. Bu ne oluyor ya Allah'ım tövbe estağfurullah.
Elif B T Ö T demek şeytan öte, melek
Hı.
Dua biliyor musun?
beri.
Dua biliyor musun? Felak nasıl biliyor musun?
Biliyorum tabii ki. Elif B D Ö T demek melekler beri dön, şeytan öte.
Tövbe estağfurullah.
Allah senden çok öğreneceğimiz şey var bizim.
Neyse e, telefonu yani
Doğru söylüyorsun.
ben de boş okudum ya.
Hep
Boş.